Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar,
CHP'nin verdiği grup önerisi üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söz alan AK Parti Milletvekili Şahin Doğu ve Güneydoğu'da başlatılan çözüm sürecinin sekteye uğratılması ve terör olaylarını değerlendirdi.
CHP'nin özellikle Doğu ve Güneydoğu'da vermiş olduğu önergenin aleyhinde söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. <clears throat> Özellikle tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin vermiş olduğu bu önergeyle ilgili Doğu ve Güneydoğu'da son yıllarda yaşanan olaylarla alakalı bölgede yapılan çalışmaların yetersiz olduğu ve ayrıca orada eğitim hizmetlerinin zamanında ve yerine getirilemediği, ayrıca bölgede yapılan çalışmaların yetersiz olduğu noktasında bir iddia var.
Şahin, maalesef terör örgütünün o bölgede yapmış olduğu çalışmalar her zaman olduğu gibi silahla, kanla, gözyaşıyla insanlarımızı derdest ederek maalesef dağa kaldırarak o bölgede insanlık adına hiçbir çalışmanın yapılmaması için uğraştılar. 15 yaşındaki genç kızlarımızı, evlatlarımızı, oğullarımızı dağda neydi belirsiz o çevrelerin emirleri altında hizmetlerine sunduklarını gördük dedi.
Tabii biz o bölgede yapmış olduğumuz çalışmalara baktığımız zaman yaklaşık bir yıl önce, yanılmıyorsam yine Temmuz ayı 2015 yılı içerisinde bölgede sürdürülmekte olan bu barış ve kardeşlik süreciyle alakalı yeni baştan bir dönemin başladığına vesile olan orada iki masum yavrumuz diyebileceğimiz polisimizin gece vakti evlerine girilerek kurşuna dizilmesiyle birlikte bu süreç başlatılmış oldu. Tabii o güne kadar AK Parti iktidarları olarak elimizden geldiğince bölgede yeni bir takım çalışmaların imarı ve inşası için gerçekten sabırla, sükunetle, suhuletle işin üstesinden gelmeye çalışıldı. Tabii bu süreç içerisinde bütün olumlu adımlara rağmen özellikle PKK terör örgütü denilen bu illet yapının o bölgede gece girmiş oldukları bir evde iki masum polisimizi her zaman olduğu gibi katlederek ve arkasından da tekrar inkar politikası güderek bu işin içerisinden sıyrılmaya çalıştığını görmekteyiz.
Şahin yaşanan son terör olaylarına değinerek bölge insanlarının yapılan bu son operasyonlarla birlikte artık saflarını netleştirdiğini belirtti.
Bardağı taşıran son damla o bölgedeki barış ve kardeşlik süreci içerisinde özellikle bölge halkının yavaş yavaş terör örgütlerinden kopup devletin yanında yer almaya çalışması, oradaki atmosferi yeni baştan şekillendirmeye başlaması bazı çevreleri ciddi manada rahatsız ettiğini görmekteyiz. Tabii o süreç içerisinde vatandaşlarımızın Belki zorunlu olarak bir tercihte bulunmaları gerekiyorsa terör örgütlerinin yanında gücü onlarda görerek yanlarında olduklarına şahit olduk. Ama o süreci özellikle devlet erkanı olarak elimizden geldiğince işi kansız bir şekilde bölgeyi yeni baştan imar ve inşasını sürdürebilmek için elimizden gelen gayreti gösterdik. Eğitim alanında olsun, sağlık alanında olsun, bölge insanlarımızın yeni baştan imarı ve inşası için elimizden gelen gayreti göstermemize rağmen bu süreçte rahatsızlık duyan bazı çevrelerin her zaman için saflarını belirlemesi gerektiği noktasında bugüne kadar net bir adım atmadıklarını görüyoruz. Bölge insanlarının yapılan bu son operasyonlarla birlikte artık saflarını netleştirmiş olduklarını görmekteyiz.